Allah, killer gidiyor. Aa gördüm. Bak bak, iyi izle şimdi.
Boy, shut shit right through J.
Kardeşim. Killer gidiyor Yiğit. Aa gördüm. Tamam, baygın. O var ya. Tamam. Hadi bakayım. Bak bak, iyi izle şimdi.
Abi.
Sen bir gösterseydim var ya ben ona. Herkese selam dostlar. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Yiğit kardeşimle 2 vs 4 olarak Dumer Squad olarak girdik. Piramitlere ızdırap olmaya geldik kardeş. Bitireceğiz, yakacağız, yıkacağız ortalığı. Piramitten piramide atlayacağız. Yani neler aklınıza geliyorsa inşallah güzel şeyler yapacağız. Bakalım, bakalım. Evet Yiğit, bir 4 kişilik misafirimiz var. Hatta arkadan da bir kişi var. Biz iyiymiş ha. Yiğit direkt çakılsana.
Yok bayağı güzel indik, güzel indik.
Direkt çakıl, direkt çakıl. Biz bunları var ya, silah bulduğumuz zaman game over. Dur, ikimiz de aynı silaha yönelmeyeydik, iyiydi. Oraya mı geldi?
Aldım birini.
Burada da biri var. Kardeşim.
Ne oluyor lan? Ha? Anasını satayım, ne oyun oynayacağız?
Ay son anda baygın. Yiğit gel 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 gel. Yiğit biri var ya, topukladı ha. Oha. Beni görmedi ha, gitti ona sıktı. Yiğit acil gelmen lazım buraya.
Geldim, yanındayım.
Tamam. Gel gel gel.
Bunlar eve kaçtı herhalde.
Tamam, o da gitti.
Birkaçı.
Eve de inen olmuş. Genel evde.
Bir de ben baydım oraya.
Kardeşim. Nereye gidiyorsun? Dur da karpuz keseceğiz. O süper başlangıç. Severiz.
Güzel güzel.
Ama evdeler ya.
Bu arkalara abi bak kaçıyor.
Evden. Nerede? Oha.
Bak orada koşuyor.
Aa, bizonu da vurdum birkaç kere de. Ama bot. Aa, mermim bitti. <laughs> Ya olamaz ya.
Al abi al.
Her yeter bir şeyler. Scar bende var, mermim ver. Heh.
Tamam, mermi attım.
Kardeşim. Aa Yiğit.
Ben mermi aramaya çıktım abi.
Yiğit ben bu adama basıyorum ya.
Aldım.
Sen mermi aramaya çık. Ben alırım bu adamı.
Geliyorum arkandan.
O adamı öyle yaralı bırakamazdım.
Geleyim gene ya normal.
Evet gitti. Heh tamam.
Öyle mi?
Aha öldü. Piramidin kaç dakikası var? 2,5 dakikası. Tamam, yetişiriz tekrardan.
Abi eğlence.
Vay süperdi. Bunun arkadaşlarıymış ha. Şurada vurduğumuz var ya.
İşte güzel inmenin. Aa, adam 2 dakika içerisinde bizden fazla şey toplamış ha.
Burada gördüğün en saçma puzzle yapıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu arada TikTok ve YouTube'dan abone olmayı unutmayın.
Ne?
2 tane Royal Pass çekilişi olacak. Hepinizi bekliyorum. TikTok falan açıklamaları bırakırım zaten. Orada da çok eğlenceli yayınlardan kesitler alıyoruz, atıyoruz. Çok güzel videolar çıkartıyoruz. İnşallah bir an önce şu çekilişi yaparız. Yiğit gel. Şu muhafız
Abi gel yardım et, yapamıyorum puzzle'ı ya.
hanımefendi. Yo, onu boş ver ya. Bunun süresi var şimdi. Gitmesin muhafız.
Öyle mi? Geliyorum.
Şimdi şu hanımefendiyi bir pistten alalım. Enteresan uçuşlar uçuşlar yapacak burada. İki kask var.
2,000 years later.
Ne veriyor bu?
8x AVM falan veriyor işte.
Oyun güzel.
Groza da veriyordu aslında da vermemiş. Yiğit şu şeyi al. Komp attım buraya oto. 7.62 attım.
Alırım bak. Severim öyle şeyleri.
Oy. Bize yaklaşan bir piramit var mı? Görünür. Oho. Bir sağdaki var da bayağı uzak ya o.
Yok.
Neyse.
Bir uzaklar abi.
Biraz takılalım.
Orta. Gel abi puzzle yapalım ya.
Şimdi bizi...
Şunu yapamadım.
Allah, yanlışlıkla mermi sıktım var ya. Ya şunun güzelliğine bak ya AVM'nin.
Abi.
<laughs> Zaten parçalanmaya denk geldi de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi ölmüş ama lootlar yukarıda duruyor.
Ya onlar o zaman direkt atlamıştır ya. Gel gel. Biz bu militariyi bir darma duman edelim. Araç var mı burada? Araç olsa çok süper olurdu ya.
Hadi bakalım.
Yalnız burada da adamlar falan vuruşmuş ya. Leo Garam. Sola drop attı. Bize araç lazım Yiğit, net.
Çok net ya.
Araç olmazsa killer gidiyor. Köprü de tutulurmuş biliyor musun Yiğit? Öf. Lan bir araç olsa şu anda var ya.
Vallahi ya. Aa, tepede araç var.
Aa, motor.
Gördün mü? Abi motora iniyor.
Motor.
Hadi gel buraya gel.
Gitti. Sola gidiyor.
Motor. Motor gel.
Aynen aynen, şuradan onun önünü bir keselim. Sağda drop attı da. Oraya da adam belki onlar gerçi alıp gitmiştir bunları. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Gözünüzü seveyim. Şöyle like'ları sağlamlaştıralım. Artık videolar böyle sık sık gelecek. Size böyle güzel eğlenceli videolar atmaya çalışacağım. Like atın, motivasyon gelsin. Allah, killer gidiyor. Killer gidiyor Yiğit. Aa, gördüm.
Kapışıyorum abi.
Yedi bir tane. Tamam, baygın. Aa, şunu bir vurmam lazım şunu.
O var ya.
Bir tane vurdum ya o baygına.
Tamam o gitti, o gitti. Baygına vurdun mu? Arkadaşını kaldırıyor. Görüyorum da ayağına sıksam gitmedi ya. Taşın arkasında görüyorum adamları bu arada. Onları sıkanı öldürdüm de AVM ile. Kardeş. Yiğit soldan iyi bakman lazım. Ben açıldım biraz. Gösterirse indiririm. Hop. Ah gitmedi. Aşağı arkaya gidiyorlar.
Değmedi ya daha demin. Benim sıktım.
Ya değmiyor ya. Adam baktı mı nedir anlamadım ki. Hadi bakayım. Tekrar baygın.
Çok iyi abi.
Taş arkası Yiğit. Yavaştan rushlamamız lazım da. Rushlasana sen. Arkadaşı gelecek.
İyice yaklaştım ben onlara.
Bomba at, bomba at. Kayanın oraya bomba at Yiğit. Varsa.
Bombam yok.
Nasıl yok lan? Bende 5 tane varmış ha. Ölme ha.
Ölme ha. Hasar yedi bayağı. Var.
Geliyor. Nerede? Kayar kaldırmış mı?
Arkada. Kayanın arkasında değil, biraz daha arkada.
Tamam geldim. Alırım ben onu şimdi.
Şu arka taraf.
Bomba falan atıyorsun. Kardeş hayırdır? Bize.
O sisin arka tarafları.
Tamam biz de o zaman şöyle bir bomba atalım. Hadi bakayım.
Hadi evine.
Bunu da kaç kere bayılttım ha. Onu kaldırmış bu arada, tekrar bayıldı. <laughs> Adam benden ne çekti ya? <laughs> 3-4 kere bayıldı herhalde. M24 var Yiğit bunda.
Yeter ulan yeter diyecek adam.
Yeter lan yeter. Öldüreceksen öldür. Hepimizi tamamen yeter bitsin bu çile. İyi AVM'nin biraz hakkını verdik ya. Yeni çıkartmıştık dedik bir kullanalım.
Bana bile.
Oo Yiğit bunda AVM var.
Bir de onu öldürmemesi zor.
Neyse sen almasan da olur ya, zaten çok az çıkarmış.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yiğit gel. Ben bir sürü mermi aldım çünkü hepsini AVM.
Ben kullanıyorum. Sıkacaksan.
Bunu biz var ya kullanmayalım bence direkt. Arabayı falan değiştirelim ya. Bu hiç hoş bir şey değil yani. Yürüyen tabut gibi.
Drop.
Bak sola drop attı.
Drop'a da gidebilir.
Seni üçleyelim bir.
Hatabuta girmişsin.
Seni bir 3 level yapalım şöyle sağlam.
Aldım evini. Ben işliyorum ya şöyle.
Cendere cendere.
Buggy var abi.
Evet buggy daha iyi bir tercih olur bizim için. Aa burada iki tane şey var. Ben de diyorum lan şey burada gözüküyor drop. Altta ışı şey dumanı nasıl yanıyor? Almışlar Yiğit bunu.
Bunu almışlar.
MK varmış. Bas bas.
Şimdi var ya inşallah yakalanmayız ya. Bak sen Yiğit. Senin pingin yine çıkmış herhalde.
O güzel. Yok 80 gözüküyor sonra.
8x var.
Ha 200'müş.
<laughs> <laughs> 80 görünümlü 200. Murat görünümlü şey gibi. Şahin gibi. Bu adamlar nerede ki şimdi ya? Yiğit biz aracı gezelim ya araçla.
Biraz gezelim. Seni gezdireyim.
Adam bulalım. 2 biziz. 7 kişi var da. 7 kişi hoşdur. Aha üçü de burada ya dropların.
Bir tane daha düştü ya.
Hadi Yiğit.
Aa adam.
Adamlar şurada. Şimdi ne yapacağız?
Evde bunlar.
Evde mi? Sanki şu tepelikten geldi ses sağ.
Bilmiyorum. Evet. Araba tarafı da olabilir.
Sağ tepeden geldi gibi ya. Ya burada burada.
Araba tarafı sağ tarafı.
Ölmeyin ha bir dakika. Kardeş o. Bir sola iyi bakmamız lazım ya. Evden bir açılırlarsa. Kasıyor. Bak buraya başka bir ekip daha geliyor. Yine arada kalmıyoruz umarım.
Biz evi mi alsak acaba? Arabayla.
Gel gidelim.
Bilemedim.
Ev şu önümüzdeki evden mi bahsediyorsun?
Ha. Savaşırız alalım. Veya tepeye de alabiliriz.
Kardeş şu an vurdun. Tamam şu an vurdun. Adamlar vuruyor. Aa benim cana bak. Git motor sesi. Arkada bir yerde motor geldi. Adamlar aşağı açılmış gidiyor. Biraz vurdum birine de. Tek miydi o ya?
İkiydi sanki.
Arka sıkıyor ya. Arka geldi. Gördüm adamı.
Gelmeyin ulan.
Ah yanında da AVM varmış. Yiğit hemen içeri gir.
Oy.
Hemen içeri gir. Benim canım da azlığı var ya o buggy'den, araçtan kötü canım gitti ya. Yine bak var ya arada kaldık. Adamlar yaklaşıyor mu acaba?
Hep böyle oldu.
Hep böyle oluyor ya.
Bas abi sen.
Kimse... Bomba geldi Yiğit. Yaklaşıyorlar.
Baydım bir tanesini solda.
İçeride.
Aa adam geldi.
Tamam. Oy bombayı kim atıyor ya böyle?
Tek adam.
Biri daha var şurada da. Uy, bomba geldi bana. Yiğit buralarda bir kardeşimiz var da. Yakın olabilir. Ha, gördüm. Yiğit arka var, arka var. Arka geldi yine ya. Yok lan kafayı yiyeceğim ha. Helal olsun. Da ben nereye çıkarsam arkamdan biri geliyor ya.
Rastlamayın.
İki oldu. <laughs> Birini orada tam vuruyordum. Canı bir kaldı. Can basmadan bir baksam mı tekrar düşer miyim?
Abi yapma yapma. <laughs>
Neyse bu sefer olmaz. Aa, o sola geçmiş ha.
Allah.
Bak arkamda yine biri. Burada biri daha var. Bir dakika Yiğit, ben onu bir alabilir miyim kardeşim? Kardeşim sen iyisiniz, sossunuz da.
Taşa geçmiş önümüzde.
Hadi bakayım yallah.
Helal abi.
Yeter be. Bu nedir ya?
Hemen önümüzde drop.
Tamamdır Yiğit, hemen geliyorum. Drop'ta mı?
Bir de taş tarafı var.
Düşman görüldü.
Bu önümüz.
İşaret atsana bir. Soldaki ne oldu? Solda da biri vardı. Ben şu canı bir sağlam alayım Yiğit.
Drop ve taş var şu anda önümüzde.
Sen hiç elleme. Gelsene sen.
Abi.
Boş ver. Ya da sen adamlara bak.
Tamam. Evet. Ağaç ve drop şu anda.
Ağaç ve drop diyorsun.
Düşman görüldü.
Drop'u gördüm.
Bir de solda bir ağaç var. O. Drop bayıldı.
Sol ağaç.
Bu ağaç var ya abi.
Düşman görüldü.
Koşacak bak ona. Koşuyor, gördün mü? Kaldırsın olmadı. Gel olmuş. Bomba falan varsa.
Var var. Şimdi bir güzel bir güdümlü gelecek oraya.
O drop'un aksın abi. Muhteşem bir güdüm nedir?
Bir güdümlü daha. Allah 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 Allah. Yallah. <laughs> Yo benim biri geldi sanki. Bir kill mi geldi bana oradan? Yiğit kitim var mı fazla? Ha benim varmış, tamam.
Ağaç arkası duruyor mu abi? Bak 3 tane 6 tane falan var.
Tamam varmış. Yalnız ağaç arkası duruyor Yiğit he.
Duruyor duruyor abi. Duruyor.
Tamam. Güdümlü var mı sende?
Aha duruyor.
Bak bak iyi izle şimdi.
Maalesef.
Sen bir gösterseydin var ya ben ona. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Hadi evinize.
Geçelim. Toplamda 17 kill. Kaç hasar olmuş? 18 kişilik hasar.
Mükemmel.
Güzel. Güzel bir maçtı. Arkadaşlar daha da videolar gelecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklamalara iyi bakın. Görüşürüz diğer videolarda. Hoşçakalın.